Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün farklı bir içerik ile karşı karşıyayız. İlk defa bir ürün açılışı yapacağım. Ee, ve bu ürün de beni gerçekten gördüğümde çok çok şaşırtan bir ürün olacak. Sonic Prime dergisi çıkmış arkadaşlar. Benim epeydir istediğim, beklediğim bir şeydi. Hani sürekli böyle mağazalarda işte Pokemon dergisi, Mario dergisi falan görüyordum. Ve sürekli işte neden Sonic dergisi yok diye kendi kendime şikayet ediyordum. Ve arkadaşlar hiç beklemediğim bir anda bir mağazada Sonic Prime dergisi gördüm. Siz de etrafınızdaki mağazalarda bu dergiyi görebilirsiniz. Yeni mi çıktı, ne zaman çıktı, işte ne zaman piyasaya sürüldü hiç bilmiyorum. Ama içinden ne çıkacak gerçekten çok merak ediyorum. Lafı daha fazla uzatmadan arkadaşlar açılışa geçelim ve bu dergiyi bana e, o içinden şeyler düştü. Bunlar sticker muhtemelen. Oğlum ışık gidip geliyor bak. Çok paranormal olaylar oluyor şu an. Allah'tan bir dergi açılışı yapalım dedik. Lamba patlayacak bu arada birazdan. Ee, her neyse. Bu dergiyi bana çok çok sevdiğim bir insan aldı arkadaşlar. Onu da izliyorsa çok teşekkür ediyorum tekrardan. İsim vermek <laughs> istemedim. Arkadaşlar öncelikle şunları bir açalım. Hani bunların içinden genelde sticker falan çıkıyor. Hani bu derginin içinde böyle etkinlikler falan da var muhtemelen. Nasıl etkinlikler var işte. Aha. Şöyle. Evet. Vay be. Oğlum çok kaliteli basmışlar ha. Arkadaşlar şunlara baksanıza. Yani bir Sonic hayranı bunlara bayılabilir. Uyuz'un böyle bir fotoğrafı var. Ee, bunlar sticker sanırım. Aynen. Bir yere yapıştırabiliyorsunuz. Bu da Nine'ın sadece şeylerini koymuş. Gözünü koymuş. Ama güzel ya. Şimdi dedim ya en başında hani ben bir Sonic dergisi çıkmasını istiyordum diye. Bunu keşke direkt Sonic markasına yapsalarmış. Hani Sonic Prime markasına yapması da güzel bir şey tabii ki ama direkt olarak Sonic markasına yapsaymış çok daha zengin içerikli şeyler çıkabilirmiş. Yine de buna da şükür arkadaşlar. Sonic Prime'ın Türkiye'de yayınlanmasıyla hani pek çok Sonic ürünü artık e, ülkemizde de yayılmaya başladı hani. E, Sonic Prime sürpriz yumurtası olsun, işte Sonic Prime çikolataları, yara bandı var Sonic Prime'ın bende, onu da gösteririm belki birazdan. Oğlum ışık harbi çok korkunç. Paranormal Talha bin dokuz yüz doksan bir videosu. İşte Sonic Prime'ın bir sürü ürünü çıktı arkadaşlar. Geçenlerde mesela Sonic Prime sürpriz topları gördüm. Yalnız ben bunu açamadım konuşurken. Heh. Bunun içinden neler çıkacak? Bir tane Shadow sticker verirsen gerçekten çok memnun olurum yani. Sizce Shadow çıkacak mı arkadaşlar? Bence çıkacak. Nine'ın... Aha. Sonic ile Shadow'un dövüştüğü sahne çıktı. Evet, çok güzel. Bir de kaliteli basmışlar ha. Şu şekilde Knuckles'ın şey versiyonu ve ee, aa yırttık ya.
Arkadaşlar şimdi stickerları bir kenara bırakıyoruz ve dergiye geçiyoruz. Gerçekten ben bunu alalı iki üç gün oldu ve açmamak için kendimi çok zor tuttum. Haydi bakalım. Boyama. Yani bu kitap full boyama ile ilgili değildir. Bir de Türkçe olması da çok güzel bir şey arkadaşlar. Vallahi çok merak ediyorum şu an. Hep beraber bakalım. Doktor Eggman ile savaşmak. Evreni sarsan bir olayla sonuçlandı. Gerçekliği yeniden bir araya getirip arkadaşlarını kurtarmak isteyen Sonic, Shadowverse'de yarışıyor ve yeni dünyalar ve yeni arkadaşlar keşfediyor. Koşmaya hazırım. Zamana karşı e, yarışıyoruz. Ben hiçbir yarışı kaybetmem. Evet, buraya bir şeyler yapıştıracağız muhtemelen. Oğlum çok garip lan. Aa, karakter biyografisi mi eklemişler buraya? Sonic, senin istediğin benim. Gel ve al. Adı Sonic, türü kirpi, yetenekleri süper hızlı, sevdikleri sosisli sandviç ve eğlenmek ve Talha bin dokuz yüz doksan bir. Alçak gönüllülük tarzım değil, hızlı olmam gerekli. Sonic ve arkadaşlarıyla e, Green Hill'da yaşıyor. Ortalıkta süper hızlı bir şekilde koşmadığı veya sosisli sandviç yemediği zamanlarda onu Doktor Eggman ile savaşırken bulabilirsin. Buralara bu stickerları mı yapıştıracağız acaba? Aynen, bakın arkada numaralar var. yüz kırk beş mesela. Yani mesela Sonic'in olduğu sticker nerede? Bunları tamamlamamızı istiyor sanırım. yüz yirmi üç. Mesela bu numaralara göre stickerları buraya mı yapıştıracağız? Öyle bir şey olabilir. Koymuşlar. Shadow'un da biyografisini koyarsan. Neredeyim? Tek tek bakacağım arkadaşlar bütün sayfaları. Paradoks prizması ile çarpışan Sonic kendini bir anda New York City adlı verilen alternatif bir gerçeklikle buldu biliyoruz. Burada her şey çok tanıdık ancak bir o kadar da yabancı görünüyor. Olay. Bir kirpiyi nasıl kızdırırsın arkadaşlarıyla uğraşarak. Evet, New York City beş farklı Doktor Eggman'den oluşan ee, Kaos Konseyi tarafından yönetiliyor demiş. Bizler arkadaşı Sonic Prime'ın bir özetini geçiyor ya. Ama bakalım Sonic şey nasılmış? Ee, Shadow nasılmış? Sonic ile Shadow. New York City'ye gelen Sonic kalabalığın içinde tanıdık bir yüz gördü. Tails, ancak Shadowverse'daki Tails ekibi Green Hill'deki ekibe hiç benzemiyor. Bizim adımız Nine. Oğlum ışık gidip geliyor bak, patlayacaksan patla. Nine ekibi Sonic'in ayakkabılarının neden enerji fışkırdığını anlattı. Oğlum biz bunları biliyoruz zaten. Sonic arkadaşlarıyla önce nasıl karşılaştıklarını anlattı. Ancak bu evrendeki Tails Sonic ile e, sorunlu bir çocukluk geçirmiş diyor. Kaos Konseyi'nden bahsediyor. mister Doktor Eggman adlı bu orta yaşlı kopya Kaos Konseyi liderliğini yapıyor. Doktor D felsefeyi çok seviyor. Robotlar tasarlayan bir dahi. Rusty Rose Sonic'in arkadaşı Amy'nin mekanik bir versiyonu Kaos Konseyi tarafından yönetiliyor. Bu sticker'ın numarası da yok bende. Neyse. Belki öteki dergileri de bulup alırsam bunu tamamlayabilirim. Burada Kaos Konseyi'ni tanıtıyor arkadaşlar. Doktor Don, Doktor Beeble falan yırttım yanlışlıkla. Eyvah.
Bize katıl. Sonic'in arkadaş, e, Sonic'in arkadaşları New York City'deki versiyonları şehri daha iyi bir hale getirmek için çalışan direnişçiler. Sonic New York City'ye geldiğinde ayakkabılarının parladığını ve enerjiyi yaydığını fark etti. Mavi bir ümit demiş. Rusty Rose Chaos Konsey tarafından yakalanan Sonic'i izliyor. Ya buraya stickerları yapıştırıyoruz ya. Dur bakayım. Ben de şu an X yirmi yedi diye ama bir tane numaraya bakayım ya. Mesela bu yüz yirmi üç, bu yüz kırk beş, bu neymiş? Bu yirmi üç mesela. yirmi üç var mı şurada bir yerde? Vardı yirmi üç. Bunun arkasında aynen. Mesela bunu buraya yapıştırıyormuşuz. Bu stickerların olayı buymuş. Bir de örnek üzerinden göstereyim dedim. Bunlara geçiyorum arkadaşlar. Özet geçiyor bildiğiniz. Aha, Big var lan. Canavar yiyeceklere dokunmamıza izin vermiyor. Burada da öteki evrenden bahsediyor. Böyle bir art eklemişler. Muhteşem orman demiş. Bakalım şu an böyle, e, full sticker'a dayanan bir şey olmuş. Genelde bu tarz oluyor şeyler de. Bu ne lan? Oha! Bu böyle açılıyor. Arkadaşlar değişik bir şeyler oldu şu an. Bakın şu şekilde. Kocaman oldu yani bir anda. Gösteremedim de şöyle yapalım. Bayağı büyüdü, büyüdü bir anda yani. Burada da gene bunu çıkarabiliyoruz muhtemelen. Buradan. Ama çıkarmayacağım şu anda. Dur güzel katlayalım da şu olmasın. Geleceğin muhteşem dünyasına hoş geldin. Buraya Grim adını verdim. Evet, bir şey yaşıyoruz şu an. Nostalji yaşıyoruz. Konseyi hafife aldın. Denizin dibini boylayacaksın. Arkadaşlar bu sadece birinci sezonu mu içeriyor acaba ya? Sadece birinci sezonu içeriyor olabilir. Çünkü şu an sadece birinci sezondaki olayları anlatıyor ve derginin sonuna geldik neredeyse. Burası da şey, ee, zalimin olduğu yer. Sonic'in Hoş Geldin Partisi yerini yalnızca Kaptan Dread'in bildiği bu dünyanın prizma parçasını çalmak isteyen Rusty Rose tarafından durduruldu. Bakalım. Mürettebat demiş. Korsan dostlar. Eski mürettebatı tarafından terk edilen Knuckles Dread yeni bir ekip kurdu. Sonic olmayan yerde arkadaşlarının korsan versiyonuyla tanıştı. Burada da kar... Oo, Shadow! Shadow'un tuzağı. Burayı okuyacağız arkadaşlar. Burası okunur. Shadow kızgın. Sonic paradoks prizmasını parçaladığında onların gerçekliğini bozdu ve Green Hill'ın artık var olmadığına ve Ghost ile dönüştüğüne inanıyor. Sonic ve Shadow Ghost ile savaşıyor. Shadow, Sonic'in ayakkabıları ve eldivenlerindeki enerjiyi kontrol etmek için Nine tarafından tasarlanan cihazları çalmayı başardı. İkinci sezona geçti artık burada. Sonic Shadowverse'ü geçmeyi başardı. Kendisini New York City'de buldu. Burada Chaos Konseyi durdurmaya çalışıyor. Burnum hala tıkalı arkadaşlar. Bundan sesim biraz kötü geliyor olabilir. Yıktığın gerçeklikleri düzeltmenin tek yolu birlikte çalışmak. Doğru söyledin Shadow. Evet.
Aa, K Sonic geldi. Şey değilmiş bakın. Sadece birinci sezon değilmiş. Sonic ve Chaos Sonic karşı karşıya. Artık prizma parçalarının küçük ölçekte neler yapabileceklerini gördük. Ölçeği büyütmeye ne dersin? Kaos Konseyi artık her zamankinden daha güçlü ve imparatorluklarını genişletmeye hazırlanıyorlar. Önce Sonic durunu. Adı Chaos Sonic, normal Sonic gibi ancak iki kat çekici <laughs> ve hiçbir ve hiç hata yapmıyor. Sonic Doktor Eggman tarafından asla başarısız olmayacak şekilde tasarlanan bir robot olan Chaos Sonic'le karşı karşıya kaldı. Ancak Sonic Chaos Sonic'i yenmeyi başardı. Bunu da hatırlıyoruz. Metal Sonic teorilerini de hatırlıyoruz. Öteki sayfaya geçelim. Tepki verecek zaman yok. Beraber çalışmaya kim hayır diyebilir. Şuraya okudum. Sonic, Shadow ve Nine Ghost Hill'e gitti. Orada Nine Tails'ın e, Sonic'in gerçekten nasıl bir şey olduğunu gördü. Shadow, Sonic ve Nine'ı Prisma'nın planlarının saklandığı yere götürdü. Artık Prisma'yı yeniden inşa etme zamanı geldi. Tek yapmamız gereken Prisma'yı tekrar oluşturmak. Basit değil. En küçük bir değişiklik büyük hatalara yol açabilir. Yani koskoca konuşamadım. Koskoca dergide bir tane Shadow fotoğrafı var ya. Neyse, en azından sticker'ım oldu. Shadow ve Sonic mağaranın dışında beklerken Nine Prisma'yı yeniden inşa etmeye çalışıyor. Ancak genç tilkinin başka planları var demiş. Yine de başarabiliriz. Sadece kendime güveniyorum. Nine'in ihanetinden sonra Sonic'in kalbi kırıldı. Genç tilki prizma parçalarını aldı ve açtığı portala girip yok oldu. Sonic için hiç umut kalmamış gibi görünüyor. Buradan nasıl kurtulacak? İkinci sezonun sonuna kadar anlatmış arkadaşlar. Aa, burada da güzel bir şey vermiş. Eksik çıkartmalar nasıl sipariş edilir? Evet, yüz kırk sekiz tane çıkartma var. Ancak benim elimde şu an sekiz tane falan var arkadaşlar. Belki on. Dergi böylece bitiyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Yani tamamen sticker'a dayanan filmin, pardon dizinin full özetini vermiş. Buraya da bir tane şey koymuş. Yani böyle bir dergi ya. Yani bütün sticker'ları aldığınızda güzel bir koleksiyonunuz olabilir. Ancak bendeki sticker'lar hani mesela bu yüz yirmi üçmüş. yüz yirmi üçü burada yerleştirebileceğim bir yer var mı? Var elbet, evet. Mesela burası neresiydi? Sonic ve Shadow Ghost ile savaştığı sahnenin şeyi mesela. Yani arkadaşlar böyle stickerları da tamamladığınız zaman sizin elinizde bir nevi şey olmuş oluyor. Hani, e, Sonic Prime'ın iki sezonunun bu şekilde dergi şeklinde özeti sizde olmuş oluyor. Hani Sonic Prime'ı çok seviyorsanız kendinize böyle bir koleksiyon yapabilirsiniz yani stickerlarda. Eksik stickerları sipariş etmeyeceğim. Hani ben bunları muhtemelen saklarım. Sonic ürünlerini sakladığım bir şeyim var benim. Ee, kutum var diyelim. Öteki Sonic Prime ürünlerini göstereyim sizlere. Yara bandı bu marketlerde var mesela. Mesela Sonic Prime'in şeker falan da var. Bizim şeyde satılıyor, fırında satılıyor. Ya onlar dandiri de. Hani mesela sadece paketi için aldım bunu da. Açmadım paketini. Bu mesela böyle duracak. Mesela Sonic Boom çıktığında da bu tarz ürünler durmadan fırlıyordu. Her yerde Sonic Boom oyuncakları vardı.
Ama ben Sonic Boom oyuncaklarını aldığımda çoğusu kırıldı. Zaten aradan on sene geçmiş. Kırıldılar, parçalandılar, yok oldular, çöpe gittiler falan. Yani şu anki aklım olsa hepsini saklardım. Öyle söyleyeyim. Oyuncaklar, oyuncaklar zaten tüm tüm oyuncakçılarda var artık. Ee, ilk çıktığında Sonic ile Nine'ı almıştım. Bir de Paradox prizması var arkadaşlar. Bu da sürpriz paket. Ee, bunun içini açtığınızda da yani içi boş. Yani içinden bu çıkmıştı. İçinden çıkan diğer figürlerde de işte e, K Zümrüt tutan Shadow, işte Sonic, Nine, işte Amy gibi karakterler var. Bana Knuckles çıkmıştı. Yani elimde olan maksimum Sonic Prime ürünleri bunlar. Bu dergiyi de içine katmak istedim. Siz bu Sonic Prime dergisini beğendiniz mi ve görseniz alır mıydınız? Böyle dergi, gazete satan yerlerde belki bulabilirsiniz bunları. D N R'da falan olabilir bunlar. Ee, ben Migros'ta gördüm. Migros'ta da böyle işte dergi, gazete falan satılıyor ya. Oradan görüp aldık. Ee, video buraya kadardı. Yani bunun açılışını yapmak istedim çünkü günlerdir merak içindeydim. Video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın ve de hoşça kalın.